Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi bayağı bir enteresan bir depo. <coughs> Kusura bakmayın, dışarıda şu anda felaket bir yağmur var. Bu benim buradaki şu andaki ikinci depom arkadaşlar. Bayağı hızlı çalışmaya çalışıyorum. Saat 4.30 şu anda. 6'da burası kapanacak. Evet arkadaşlar. Neyi aldık? Vallahi şu valizi hoşuma gitti. O yüzden aldım. Daha güzel şeyler çıkar diye. Yeni bir valiz çünkü eski bir şey gibi durmuyor. Şimdi bakacağız. Göreceğiz. Bir Amazon kutusu. Bunda çocuk ürünü var. Gördüğünüz gibi çocuk oyun ürünü. Enteresan başka bir şey var mı diye bakıyorum da. Bebek ürünleri var. Başka bir şey yok. Eğer tamsa 10 dolar. Burada güzel bir ayakkabı var. Nike Air AF model bir ayakkabı. PlayStation 4 oyunu da içerisinde. Bakalım artık hayırlısı. PlayStation 5 oyunu arkadaşlar. İçerisinde yok oyun ama belki makine buralarda bir yerdedir. Oyun da içerisindedir tabii inşallah diyoruz. Şurada saçlarımız var. Bakalım gerçek mi saçlar? Burada yazmıyor ama şu misal gerçek. Şurada bir 30 dolarlık saç var. Çok rahat. Şöyle bir ayakkabımız var. 01 ayakkabı. Bir PlayStation 4 oyunumuz var. Boş bir tablet kutusu. Şöyle bir ürün var. Başka da değerli bir şey yok. Bakın şöyle bir ayakkabı var ama daha diğer tekini göremedik. Güzel bir modelmiş. Şu da 5 dolar. Gayet güzel ve heyecanlı bir kutu oldu. PlayStation 5 ve 4 oyunları bizi açıkçası heyecanlandırdı. Bakalım artık nasip diyoruz tabii ki de. Burada şahsi ürünler var. Çantanın fiyatı 5 dolar. Şunu şöyle hemen alalım. Şurada bayağı bir ağırmış.
Dergiler var. Değerli bir şey yok. Şurası değerli bir şey yok burada. Şurada bakalım bir tartımız var. Bir hanımefendinin elbisesi var. Birkaç tane tişört var. Çok değerli bir şey yok burada arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Her poşet de ağzı açık şekilde duruyor. En nefret ettiğimiz olay herhalde. Şöyle değişik bir kemerimiz var. King bir şapka. Jordan Miami Heat bir şapka. Şöyle ürünler de mevcut. Burada gördüğünüz gibi kedicilik oynuyorlarmış. Burada ıvır zıvır ürünler var. Hemen şuraya geçelim. Şurada elbiseler var. Kıyafetler temiz. Öyle kirli çok kıyafet yok. Çantamız 5 dolar. Burada fotoğraflar var. Bir fenimiz var. Bebek ürünleri var. Ama bunlar çöpe gidecek. Şurada kıyafetler var. Gördüğünüz gibi burada da hanımefendinin kıyafetleri var. Güzel bir sırt çantası. Bu çantayı tutabiliriz. Bir plakamız var. 5 dolar. Başka değerli bir şey yok. Bu bayağı bir ağır bir kutu. Sütyenlerimiz var. Hanımefendinin spreyleri. Bath and Body Works spreyler. Gördüğünüz gibi bayağı bir sprey var. Yaklaşık bir 40 tane vardır. Bakın Victoria's Secret var. Bath and Body Works var. Parfüm yok. Burada sadece spreyler mevcut.
Şurada makyaj ürünleri var. Tırnak için kullandığı ürünler. Bir yine bunlar da hep tırnak ürünleri. Gördüğünüz gibi bayağı bir tırnak ürünü var. Hanımefendi herhalde tırnakçı. Daha parfüm ve takılarına rastlamadık. Bakalım artık hayırlısı diyoruz. Şu parfümler bile çok iyi oldu açıkçası. Valizimize bakalım. Valiz de ağır bir valiz. Ağır olması her zaman iyidir arkadaşlar. Ya kitap ya da güzel bir ürün vardır. Evet, burada şöyle ürünler var. Hanımefendinin takıları burada. Şurada değerli yüzükler var arkadaşlar. Bu gümüş bir yüzük. Şunlar değerli değil. Hemen şöyle bakalım, değerli bir takı var mı? Şunlar da değerli değiller. Şunlar değil. Bir yüzüğümüz daha var. Bu da herhalde gümüş. Bunda bir şey yazmıyor. Bana göre gümüş. Şunlar değerli şeyler değiller. Evet, bir yüzük daha var. Bu da gümüş. Bu da gümüş bir yüzük. Bozuk paralar var. Başka değerli bir şey yok. Bozuk paralar da yabancı paralar. Bakın bunlar mermiler. Mermi de var depoda.
Gördüğünüz gibi 9 milimetrelik mermiler. Bakalım silah var mı göreceğiz. Şöyle bir ürün var. Yine saç ürünü var. Aynamız var. Bir de kurutma makinesi var. Burada saç ve hanımefendinin kıyafetleri var. Eldivensiz devam edeceğim arkadaşlar. Bakın bunlar hep saçlar. Gördüğünüz gibi hepsi bunların saç. Gerçek de var, sahte saçlar da var. 40 dolar fiyatı. Şurada bebek setleri var. Gördüğünüz gibi bebek set ayakkabıları var. Şöyle bebek ayakkabıları var. Hepsinin fiyatı 30 dolar. Burada da aynı şekilde bebek ürünleri var. Ama bebek ürünleri, kremleri satmıyorum. Onları çöpe atacağız. Bir tane akıllı bir televizyonumuz var. 40 dolar. Bunun sıfırı 160 dolar civarı. Burada hanımefendinin kıyafetleri var. 20 dolar. Hemen şuradan devam edelim. Şunlar değerli bir şey değil. Saat kılıfı. Bunlar da kokular. Değersiz paralar. Baharatlar. Bayağı tütsü falan yakıyorlarmış. Burada başka değerli bir şey yok. Bakın şu tütsü mesela para gelsin diye yakılan bir tütsü.
Tırnak makası herhalde diyecektim ama değilmiş. Bir telefonumuz var. Markası neymiş? LG marka bir telefon. Şöyle bir tarot var. Hanımefendi tarot bakıyormuş. Olay çözüldü. O yüzden o kadar çok kokular falan var arkadaşlar. Bu kitaplar değerli değiller. Burada başka değerli bir şey yok. Şurada kıyafetler var. Durumları iyi. 20 dolar. Şu plaj için kullanılan bir plaj arabası. 40 dolar fiyatı. Aynısından bende de var. Çok güzel bir araba. Bayağı bir kullanışlı. Burada sigara için kullanılan ürünler var. Bir tartı var. Bir mikrofon var. Bir ışık var. Bu da beyefendinin kıyafetlerinin olduğu bir kutu. Bakın şöyle çok güzel bir şort var. Lakers'ın şortu. Bunu 40 dolara satarız. Etiketi bile üzerinde ürünlerin. Bakalım başka forma var mı? Başka forma yok. Diğer ürünler de 20 dolar. Bu da yine aynı şekilde beyefendinin kıyafetleri. Bakıyorum altta falan PlayStation 4 var mıdır diye ama maalesef yok. Bir de ayakkabımız var bir tane. 60 dolarlık bir kutu arkadaşlar. Şurada değerli bir şey yok. Sadece havlular var. Bakalım burada neler var. Burada banyo ürünleri var hanımefendinin. Ama değerli çok ürün yok. Ben hala parfümleri bekliyorum açıkçası. Burada da değerli bir ürün yok arkadaşlar. Burada da aynı şekilde değerli bir şey yok.
Newborn bir çocuk bezimiz var. Şurada hanımefendinin ürünleri var. Burada kıyafetler var. Alt tarafa bakmak istiyorum. Altta bir şey var mı diye. Abi de maşallah büyük bir beden. Altta herhangi bir farklı bir şey yok. Hepsinin fiyatı 40 dolar. Bu da gördüğünüz gibi şişme bir herhalde oyun playground park gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Bunun ne olduğunu internetten bakacağız. Tam ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Evet, ayakkabı kutuları. Evet, hepsi ayakkabı kutusu arkadaşlar. Nike Air Force bir ayakkabımız var. Çok güzel bir modelmiş. Bakalım fiyatı yazıyor mu? 170 dolara alınmış. Timberland bir ayakkabı diyor ama Jordan var. Gayet güzel bir Jordan modeli. Boxer'larımız var. Güzel bir Nike bir ayakkabımız var. Vans. Nike Air bir ayakkabı. Şunlara baktık. Şu boxer da şuradan çıkmış. Bunu biraz böyle set gibi yapmış. Güzel bir Timberland bot. Klasik bir Timberland. Bu da Nike'ın güzel bir modeli arkadaşlar. Air 70 diyor.
Şurada bir polo ayakkabımız var. Bir Nike ayakkabımız daha var. Bundan da polo çıktı. Güzel bir kutu hazırlamışlar bize sağ olsunlar. PlayStation 4 oyunları vardı. Hatta PlayStation 5 oyunu da vardı ama devamını getiremedik. Bu ayakkabılar da fazlasıyla devamını getirdi bize açıkçası. Deponun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürünümüz var yine. Öyle küçük gözüküyor ama dünya kadar mal çıkıyor gördüğünüz gibi. Hanımefendinin ürünleri fazla vardı. Spreyleri var, çocuk ürünleri var, ayakkabılarımız var, kıyafetler var, saçlar var. Gayet eğlenceli bir depoydu. Umarım depoyu beğenmişsinizdir. Depoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Çok sağ olun arkadaşlar. Evet, geyiğimiz bizimle gelsin. Evet, bunlardaki önemli olan olay kırık var mı yok mu arkadaşlar. Gözler yerinde, herhangi bir kırığı yok. Şuralarda da herhangi bir kırık yok. Gayet güzel bir ürün. Var. Şurada şöyle bir ürün var. Herhalde eski bir kılıç. Çok eski gibi durmuyor ama Germany marka Hilborn Hamburger diyeyim ben artık ona. Made in Germany arkadaşlar. Eski bir güzel bir kılıç. Gördüğünüz gibi işlemeleri de çok güzel. Bakın ustanın ceketi burada. Gayet güzel bir ceket. Evet, şu önemli ama hafifmiş. Buna böyle daha çok değerli bir şey koymuştur diye tahmin ettim ama Sadece kıyafet var sanırım. Bunda hayvan derisi var arkadaşlar. Bir hayvanın derisi. Evet arkadaşlar, ayımız var. Gördüğünüz gibi bir ayımız var burada. Yazık ya, vallahi billahi. İnsan üzülmeden edemiyor yani açıkçası. Diğer geyiğimizi de alalım. Herhangi bir kırık yok. Durumu gayet iyi. Bunu çok rahat 300-400 civarı satarız. Bakalım bu.